Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Haftanın ilk günü tabi elimizden geldiğince dün akşamı bir değerlendirelim istiyorum. Trabzonspor takımımız dün akşam galibiyetle ayrıldı. Bir canlı yayın yaptık. Mükemmel bir canlı yayın oldu. Hepinize sonsuz teşekkürler. Her maçtan sonra olduğu gibi dün akşam da Pendikspor maçından sonra hemen sıcağı sıcağına bir canlı yayın, bir değerlendirmede bulunduk. Tabii şimdi maç son açıklamalarına bakacağız. Trabzonspor takımımızdaki son durumu, detayları sizlerle beraber paylaşacağım. Tabii öncelikle arkadaşlar puan durumunda kırk üç puanla üçüncü sıradayız. Yukarıyı okumama <laughs> gerek yok. Uçarısı gerçekten, yukarısı gerçekten uçtu. Hemen altımızda Beşiktaş kırk, Kasımpaşa otuz dokuz. Tabii şimdi burada Beşiktaş'ın maç eksiği var. Beşiktaş'ın e, maç eksiğiyle beraber biz tabii üçüncü ve dördüncülük için yarışıyoruz. Abdullah Avcı da bunu dün akşam söyledi. Ama hedef üçüncülük. İnşallah Trabzonspor takımımız üçüncü sırada tamamlar. Ligde de gidiyoruz üçüncülük için, artı Türkiye Kupası hedefimiz. Dün güzel gelişme, Onuachu ve Pepe döndü. Kadrodalardı. Oyuna da soktu Abdullah Avcı. Kısa bir sürede olsa oyuna da girdi bu oyuncularımız. Tabii dünkü maça gelecek olursak sonra maç sonu açıklamalarına geleceğim. Biz bir kere Gençler Birliği maçıyla beraber güzel bir çıkış yakaladık. Hatayspor artı onun üzerinden de tabii Hatayspor maçındaki oyunu göremedik. O ayrı bir durum. Özellikle ben sizlere dün akşam da söylemiştim. İlk yarı oyunu içerisine bir türlü giremedik. Bunu Abdullah Avcı da maçtan sonraki açıklamalarında otuz beş dakika oyunun içerisine giremedik dedi. otuz beş dakika dedi ama bana göre ilk kırk beş dakikada kesinlikle sahada yoktuk. Aldığımız topu uzun vurduk. Ee, rakibi önde baskılarına cevap veremedik. Pas yaparak çıkmaktan ziyade garanti oyunu tercih ettik. Belki oyun planlamasında bu vardı. Tabi Abdullah Avcı çıkıp da televizyonda ben ilk etapta baskıyı kırmak adına uzun topla çıkmayı tercih ettim demeyecek. Oynattığı takımdaki kadrodaki oyuncular için de bir şey söyleyemem. Oynatması gereken en iyi on bir ile çıktı. Çünkü Pepe için idmansız diyor hoca. Onuachu için ağırları vardı dedi maçtan önce teknik direktörümüz. Tabi hani e, sadece biraz geç aldı gibi düşünüyorum ben ama buna da hocanın tercihi. Buna da bir şey söyleyemeyiz tabii ki de. Şimdi dün oynadığımız futbolda bakın biz Trabzonspor kulübü olarak bence hani bu takımın pas yapabilecek bir takım olduğunu söylemek istiyorum. İlk yarı kesinlikle pasın P'sini denemedik. Oyun anlamında hiçbir şekilde organizasyon kuramadık. Pas bağlantılarında büyük problem yaşadık. Fernandes'in sakatlığıyla beraber hoca Devre arasında Mendy'yi defanstan, defansa çekti. Şimdi hoca şunu söyledi maçtan sonra. Dedi ki Fernandes'in bir sakatlığı oldu. Fernandes'in yerine daha önce de oynatmış olan, daha önce de denemiş olduğum Mendy'yi geriye çektim dedi. Ben bunu doğru bulmuyorum. Bu benim düşüncem. Katılırsınız, katılmazsınız. Futbolu benim yorumumda Mendy'nin orta sahadan stopere çekilen maçlarda problem yaşıyoruz. Bu maçı kazanmış olabiliriz. Ama genel anlamda yüzdeye vuracak olursak yüzde doksan beş bence Mendy ile Trabzonspor takımının stoper hattında kazanma şansı yok. Zaten kötü tabloda bunu denedi. Bu hatadan döndü. Tekrar bu hata yaptı. Ama hoca diyor ki maçtan önce diyor stoperlerimin hepsi hastalandı diyor. Ee, özellikle Fernandes oynamak istediğini bize belirtti. Ağrıları olmasına rağmen oynadı diyor. Yani gerçekten gözü kara bir oyuncu Fernandes ve iyi niyetli bir oyuncu. Fernandes'in ağrısı olmasına rağmen serum yediği halde sahaya çıktığını söyledi. Benkovic hasta olduğu için kadroda olmadığını belirtti. Tabii ben şunu da net bir şekilde görebiliyorum. Eski bir stoper olarak Banya'nın yapmış olduğu kademe hataları, bunu maçtan önce de konuşmuştum ki şimdi daha da rahat söyleyebilirim. Kademe hataları hocayı e, ciddi anlamda rahatsız ediyor ve burada hoca da Mendy'yi stopere çekiyor. Ben ne kadar hani e, stoper oyuncusu varsa stoper oynasın desem de teknik direktörümüz beş yiyeceğini bilse arkadaşlar, elli kere de söylesek yüz kere de söylesek Abdullah Avcı Mendy stopere çeker, o Banya'yı sahaya koymaz. Benkovic olsa bana göre farklı hareket edebilirdi. Niye? Çünkü Benkovic'in gribal enfeksiyonu vardı. Kadroda yoktu. Kadroda olsaydı Benkovic, bence Benkovic'i her türlü teknik direktörümüz devre arasına sokardı. Bakın bir hafta önce dedi ki ben soğuk stoper sokmayı sevmem dedi. Ama devre arasına bir stoper girer abi. on beş dakika çatır çatır ısıtırsın adamı, sahaya sokarsın. Ve bu futbolda şimdi Fenerbahçe'de örnek vereceğim. Adam ikinci yarı öndeyken tak Bonucci'yi koyuyor stopere, maçı bitiriyor gibi. İşte Galatasaray'da Nelson'la e, Sanchez'i koyuyor. Tak Abdülkadir, e, Abdülkerim Bardakçı'yı koyuyor, maçı bitiriyor. Ya bunu da daha önce bizler de yapmıştık. Bunu Abdullah Avcı da defalarca kez yapmıştı. Geçtiğimiz dönemlere, şampiyonluk dönemlerinde üçüncü stoperi soktuğunu çok fazla görmüştük. Bu sene e belki de oyuncular rencide olmasın diye böyle söylüyor. Yani güvenmiyorum, istemiyorum demek istemiyor. Şu şekilde yorumluyor ya. Ben sıcak olmadıkları için öyle tercih ediyorum diye de olabilir. Bunu da anlayışla karşılıyorum. Ama ikinci yarıda işte yandan bir orta var. İşte Mendy'nin stopere geçmesiyle beraber yandan gelen bir ortanın dışında net bir pozisyon vermedik. İyi de oynamadık. Çok da net pozisyon vermedik. Ama zaman zaman bölüm bölüm Trabzonspor takımımız pozisyonlar üretti. Gerçekten hani Visca'nın bir pozisyonu var. Badri'nin bir şutu var. Birkaç tane gene gelen iyi bir orta var Meunier tarafından ve burada Trabzonspor takımımız bitiricilikte sıkıntı yaşadı. Nitekim Bir duran top, bir karambol. Orada Trezeguet gene fırsatçılığını konuşturdu ve golünü attı. Trabzonspor takımı zaten bir sıfır yakaladığı dakika maçı bitirdi arkadaşlar. Pendikspor takımının eli ayağına dolaştı. bir sıfırdan sonra demoralize oldu ve sahadaki bütün konsantrasyonları indi aşağıya. Ve hemen akabinde Trabzonspor kulübümüz yapmış olduğu en doğru hareketlerden bir tanesi. Topu oynamaya başladı abi. Pasa döndük. Attığımız gole bir bakın. Thomas Meunier'in attığı gole bir bakın. Pasla çıkıyoruz. Thomas Meunier veriyor, bindiriyor, veriyor, boşa çıkıyor. Sürpriz koşusunu atıyor ve mükemmel bir ortayla beraber skoru iki sıfıra getiriyoruz. Enis Destan'da mükemmel bir kafa vuruşu vardı. Attığımız gol bu şekilde. İkinci gole dikkat edin bakın. Müthiş bir paslaşma. Ve seksen ile seksen dördüncü dakika arasında, yani bir dört beş dakika rakibe topu vermeden takımımız topu çevirdi. Ve o top neredeyse santrofora değdi, kalecimize değdi, beklerimize, bütün takımda dolanıyor top. Ve oyuna inanılmaz güzel bir ivme kazandırdık. iki sıfırdan sonra kontağı, şarteli tamamen indirdi Trabzonspor takımımız. Bununla beraber de ben şunu söylemek istiyorum. Bakın sahanın zemini bu kadar iyiyken atmosfer bir tarafa, maçın saati bir tarafa. Bizim daha çok pas yapmamız gerekiyordu. İlk yarı skandal pas yüzdesiyle oynadık. Biz büyük bir takımız. Orada rakibin uzun topuna karşı biz de abi alan vurdu, alan vurdu. Hatta ben şöyle bir tweet attım. En uzağa vuran maçı kazanacak. İlk yarı böyle bir maçtı. Ama ikinci yarı gerçekten hakkını vermemiz lazım. İyi bir oyunla beraber Trabzonspor takımımız maçı koparttı. Ama ben gene söyleyeceğim. Bugün e, hani şunu söylemek istiyorum. Teknik direktörümüz hatalarında devam ediyor. Mendy stopere çekti. Ben bunu daha önce de söyledim. beş tane maç kaybettik. Kazanırken söylüyorum ben. Kaybettiğimiz zaman zaten herkes görüyor, herkes söylüyor. Gene söylüyorum abici, Mendy'yi ısrarcı olursak bundan sonraki oynayacağımız maçlarda kaliteli ayakları olan ve bizi zorlayacak maçlar geliyor fikstür olarak. Ne kadar içeride maçlarımız olmazsa bize avantaj da olsa bizi zorlayacak fikstür geliyor arkadaşlar. Mendy ile stoper mutoper yaparsa faturayı ağır keserler. Trabzonspor kulübümüzün sonuç olarak gelecek olursak Trabzonspor kulübümüzün bir seri başlangıcıdır. Bu seri başlangıcı, bu galibiyetler tabii takımda bir kenetlenme yapar. Bunu ben sizlere her zaman söylüyorum. Yani mağlubiyet zamanlarında oyuncularda bir kopma yaşanır. Birlik ve beraberlik gider. Reaksiyon vermezsin. Mesela şimdi kazanıyorsun. Kazandıkça top taça çıkmasın. Top kornere gitmesin. Aman Berat topu kaptırırsa ben onun kademesine gireyim gibi birçok düşünce kafalarda oluşuyor. Çünkü arkadaşlık yukarıya doğru çıkıyor. Birbirine olan bütünlük sağlanıyor. Moral ve motivasyon oluyor. Bir para girdisi oluyor. Her hafta oyuncu prim kazanıyor. Aa bak prim geliyor. Bak şu maçı da kazanalım diyorsun. O prim tatlı geliyor arkadaşlar. Milyonları da kazansa oradan alacağı elli bin lira, yüz bin lira ki Türkiye şartlarında şu an mükemmel paralar.
Oyuncuyu motive eder ve bunlar geldikçe arkadaşlık, dayanışma, birlik, beraberlik yukarıya çıkar. Ve Abdullah Avcı'nın dün demiş olduğu gibi e, oyuncu grubum çoğaldı ve birbirlerini yukarıya taşıyacaklar. Bu rekabette kazanan Trabzonspor Kulübü olacak. Bunu zaten haftalardır söylüyorduk. Onuachu ve Pepe'ye bir parantez açacağım. Pepe'nin oynama süresini hoca ayarladı diyelim. İhtiyaç olursa kullanacağım dedik. İhtiyaç olmadığı zaman da soktu. Bu da ayrı bir tercihtir. Ama Onuachu'nun ağrıları varken Onuachu'yu teknik direktörün sokması biraz benim garibime gitti. Ağrısı var demek, benim ayağım ağrıyorsa o adele grubumda bir sinyaldir. Sakatlanabilirim. Ağrıyor ayağım ki maçın sonunda sekti. Ni gördük Onuachu'nun. Ağrıyor ayağım. Benim ağrıyorsa ayağım bir dakikada olsa on saniyede olsa oyuna sokulmaması lazım. Ben bunu söyledikten sonra bazı arkadaşlarımız diğer oyuncuların da sakatlanma riski var. Hiçbirini oynatmasın o zaman demişler. Birkaç kişi, çok değil ama ben de ona şöyle bir cevap verebilirim. Ağrısı olmayan adam tabii ki de oynayacak ama ağrısı olan oyuncu, Abdullah Avcı'nın çok dikkat ettiği bir konu. Benim ayağımda sinyal. Demek ki orada bir kanama var. Orada bir problem var. O problem sana sinyal veriyor. Vücut sana sinyal veriyor. Abi ağrı var orada ya. Diyor ki benim ağrım, benim buram ağrıyor diyorsun. Oradaki doku ağrıyorsa oradaki dokuda bir kanama vardır. Bir e, ödem vardır ve orada bir ağrı vardır. Ve bunun üzerine gidersen bu nükseder veyahut da sakatlanma riskini oranın daha da yüksek olduğu için ben bunu söyledim. Ben olsam Onuachu'yu koymazdım. Ayağında bandajla mandajla idmana çıkmadı iki gün. E, salonda çalıştı. Yani Onuachu'nun sahaya girip üç dört dakikada ne yapabilecekti? üç dört dakikada bir oyuncu idman da yapamaz. üç dört dakika sahaya girdi, Onuachu'ya bir şey de katmaz diye yorumlayabilirim onu. İşin özeti gelecek olsak Meunier'e de ayrı bir parantez. Muhteşem işler yapıyor Meunier. Savunma anlamında da, hücum anlamında da çok güzel işler yapıyor. Benim eleştirimi de yanlış anlayanlar var Meunier ile alakalı. Meunier'yi biz kullanamıyoruz. Bakın ikinci yarı üç tane orta. Birini rakip karşıladı. Biri teğet geçti, dokunamadılar. Üçüncüsünde gol yaptırttı. Thomas Meunier gibi bir adam dün üç ortanın birini isabet ettirtti. Onda da gol attık. Thomas Meunier gibi adamın minimum sekiz dokuz tane orta kesmesi lazım. Rakip Pendikspor. Kusura bakmayın ama bizim taktiksel anlayışımızı Thomas Meunier'e göre geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi Onuachu'nu koydun abicim. Ceza sahasında iki metre bir santimlik kule. Abi indir. Kafayı indirttir. Thomas Meunier'i mümkün olduğunca çıkart. Oyunu çok hızlı çevir. Thomas Meunier'in önünü aç. Visca'yı sok içeri. O kanadı komple Meunier'e bırak. Bu pat, bu kalite var oyuncuda. Defansif, hücum anlamında tebrik ederim. Alkışlar Meunier'e gelsin. Thomas Meunier'e gelsin. Beğeniyorum, beğenmiyorum değil ama dediğim konuyu başka yerlere saptıran, anlamamak isteyenler var. Thomas Meunier'i az kullanıyoruz. Az kullandığımız için de oyuncudan verim alamıyoruz. Hücum yönünde özellikle. Diyorum, ona da bir parantez koyuyorum. Enis Destan'a bir parantez açacağım. Enis Destan bana göre performansını Onuachu'nun olmadığı dönemde üç gol bir asistle yirmi bir yaşında genç bir kardeşimizin Yerine getirdiğini düşünüyorum sorumluluklarını. Umut Bozok gibi bir oyuncu hocayla problemler yaşadı. Kadro dışı kaldı. Sorumluluk almadı. Abdülkadir Ömür bu dönemde gitti, transfer olmak istedi ama Enis Destan gibi genç bir oyuncu da çıktı. Elini taşın altına koydu. Oyuncuyu tebrik ederim. Artı Umut Güneş'i dün çok beğendim. Çok beğendim. Umut Güneş'in çok faydalı bir sekiz numara oynadığını dün bir kez daha gördük. Transfer yapıldı, eleştirildi. Neden oynamıyor dendi, neden oynatılmıyor dendi. Abdullah Avcı'ya da yüklenildi. Ben de kızdım. Bundan sonraki süreçte Umut Güneş'i görmemiz gerekiyor. Çok daha iyi süreler alması lazım. İlk on birde de yavaş yavaş artık kendini koyması gerekiyor. Arkadaşlar net söylüyorum, Umut Güneş dün çok faydalı oldu. Dün anket yaptım. Orada da çok ciddi bir e, katılım oldu. dört yüz beş yüz tane kardeşimiz vardı. Dün canlı yayınımızı sekiz yüzün üzerinde kişi izledi. Totalde hani e, şu an tabii sayı gitgide katlanıyor. Totalde o anlık girenlerin sayısı beş altı bindi. Ciddi bir rakama ulaşmıştık dün. Hepinize sonsuz teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.